Tüm dağcılar adına size teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum.
Estağfurullah.
Metin abi bizim dağcılığı sevmemize çok büyük etkendi. Onların sayesinde biz birçok şey öğrendik. Böyle bir organizasyonla bizleri burada buluşturmuş olmanız, onu anıyor olmamız gerçekten çok kıymetli. Ben çok teşekkür ediyorum başkanım.
Estağfurullah. Metin abinin herkesin üzerinde bir anısı var. Herkeste bir anısı var. Muhakkak onun herkes bir yere gitmiştir. Ya zirve yapmıştır, ya doğa yürüyüşünde bulunmuştur, ya kanyona girmiştir. O yüzden önemliydi. Evet, bir vefa göstermemiz gerekiyor muhakkak.
Allah razı olsun.
Çok teşekkürler. Akşam detaylı olarak konuşacağız her şeyi. Ben böyle bir inceleyeyim.
İnşallah.
Bu akşam burada mısınız yoksa dönecek misiniz?
Döneriz abi. Senin için geldim.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. O zaman gece ateşin etrafında beraber mısır.
Onu bekliyor şimdi neler olacak diyor, evet.
Öyle mi? Mısır közleriz, film seyrederiz. Olur mu? Tamam bakalım.
Eğlence başlayacak.
Kıymetli doğa severler, bu akşam bu anlamlı geceye teşriflerinizden dolayı bizlere onur verdiniz, şeref verdiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Bugün bir anlamda da Metin Sakarya abimiz biliyorsunuz 4 Eylül'de Hakk'ın rahmetine kavuştu. Bu akşam onu da anacağız burada. Çünkü herkese çok ayrı anıları var. Çok önemli anılar biriktirdi. Bunu hepimiz biliyorsunuz. Dağcılıkla ilgili sadece Yenişehir'de bir öncü olmadı. Bursa'da da gerçekten herkesin Metin abisi oldu. Burada çok yakın arkadaşları var. Onunla beraber yol arkadaşları var. Birlikte yemek yedikleri, oturdukları, yolculuk yaptığı arkadaşlar var. Hep birlikte onu anacağız inşallah.
Vefatından 5 gün önce Metin abi ziyaretime geldi benim Bursa'dan. Son zamanlarda biliyorsunuz yani yürümeleri daha da yavaşlamıştı. Belediyede ağırladık kendisini ve şunu dedi: Yarhisar'da bir yer var, orada bir şeyler yapalım beraber. Hala bir şeyler yapmak arzusu içerisindeydi. Salı günü yanıma geldi. Pazar günü için sözleştik kendisiyle. Pazar günü Çiçeközü'nde bir yeri vardı ya onun. Orada kahvaltı yapacaktık. Hatta o yerin bakan arkadaşı da aramış. Başkanla geleceğiz biz. Güzel bir kahvaltı yapacağız demiş. Olmadı ama inşallah güzel şeyler yapacağız onunla ilgili. Ve ismini her zaman yaşatacağız. Hep anacağız.
Metin abiyle birlikte biz çok aşırı faaliyet yaptık. Birlikte çok yol yürüdük. İnsanlara yardım etmeyi çok severdi. Kendisi yorulsa dahi yanındaki insana daha fazla yardım etmek için elinden geleni hep yaptı, hep yapıyordu.
Çok özleyeceğiz. Bize çok emeği var. Doğa sporlarını onun sayesinde tanıdık.
Bir Metin Sakarya sadece yaşadı, bir sürü insana dostluğu dokundu, iyiliği dokundu, bir sürü insana örnek oldu. Gerek yaşayış biçimiyle, gerek dağcılığa verdiği katkılarıyla.
Ben de Metin abinin doğa sevgisini aşıladığı gençlerden biriyim. Metin abinin vesilesiyle biz de Yenişehir'de birçok çalışma yaptık. Yani zaman çabuk geçiyor. Metin abi çok iyi bir insandı. Mekanı cennet olsun.
Yakın insanlardı. Keşke hala aramızda olabilseydi. Onu çok özledim. Gerçekten çok özledim.
Gençlere hep örnek oldu. Onu gerçekten çok seviyoruz, özlüyoruz. Nur içinde yatsın inşallah diyor.
Can adam. Özledik, özlüyoruz. Nur içinde yatsın.
Böyle bir organizasyon yaptığınız için de sizlere gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı. Şundan herkes emin olsun. Metin Sakarya'nın ismi Yenişehir'de yaşatılacak. Yaşatılmalı da zaten. Teşekkür ediyorum. Sinevizyonumuz burada sona erdi. Hocama, muhtarıma çok teşekkür ediyorum katkılarından dolayı. Şimdi hadi gelin ateşin başına geçelim. Ondan bahsedelim. Arkadaşlarımız gitar çalsınlar. Birlikte şarkı söyleyelim, müzik dinleyelim. Hep birlikte güzel bir gece yaşayalım. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Anlattığım gibi şu an Osmanlı ilk camilerinden birisindeyiz. Burası Yarhisar Camii. Aşağı bir şeyler yapılar var, görüyor musunuz?
Evet.
Efe dayının yeri orası. Metin abiyle salı günü sözleşmiştik. Pazar günü buluşacaktık.
Bugün pazar, orada buluşuyoruz.
Bugün pazar. O pazar bu pazar.
O pazar bu pazar.
Bu pazar geldik.
Şimdi oraya gidelim hadi. Çok teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı.
Başkanım, biz sizden çok memnun olduk.
Sağ olun.
Hakkınızı helal edin. Bizden yana da helaldir.
Estağfurullah, ne demek. Sağ olun, Allah razı olsun. Estağfurullah. Çok güzel bir program oldu. Ama bu programı güzel yapan sizlerdiniz yani.
Yüreğinize sağlık, emeğinize sağlık.
Estağfurullah.
Yüreğinize sağlık.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Mehmet eline sağlık kardeşim.
Ayrılma şarkımız.
Bu tür programları inşallah hep artırarak devam edeceğiz.
İnşallah.
Metin abimizi anacağız. Bu akşam bugün nerede Günece'de andık. Belki sene Yarhisar'da anarız. Ama her yıl bir şekilde ismini anmamız gerekiyor. Siz de gittiğiniz her yerde, her yerde, her yürüyüşte, her zirvede bir ateşin etrafında otururken onun da ismini bir anın, geçirin muhakkak.
Aa.
Çok değerli bir insandı. Ama böyle güzel insanların, iyi insanların kıymetini yokluklarında daha çok anlıyoruz. Kaybettikten sonra. Hadi Allah'a emanet olun.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın.
Hepiniz bile sağ olun.
Sağ olun.
Hepiniz. Yenişehir Belediyesi teşekkür ederiz. Belediyeye sonsuz teşekkürler.